Herkese iyi akşamlar. Öncelikle orada olamadığım için hepinizden tek tek özür diliyorum. Bu sene ikincisi yapılan El Ele Avon Kadın Ödülleri'nde İlham Veren Erkek kategorisinde beni ödüle layık görmüşsünüz. Ee, oy veren ve ödüle layık gören herkese çok teşekkürler. Ee, orada olamadığım için tekrar özür diliyorum. Orada olup da onlarca güzel kadını hasta etmek istemedim aslında. Ee, tekrar affınıza sığınıp ödül için teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Sadece Çöp Adam değil, aslında Elçin Sangu fantazimi başladı. Star T V ekranlarında çarşamba akşamları artık Çöp Adam adlı isimli dizi izleyicileriyle buluştu. İlk bölümleri yayınlanan Çöp Adam adlı dizisi hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosu ile dikkatleri çekmeyi başardı. Dizinin ilk bölümlerinin ardından sosyal medyada yapılan yorumlar kimi izleyicilerin fazlasıyla etkiledikleri belirten mesajlar paylaşırken bazı takipçileri de dizini ağır bulduklarını ve içine pek sinmediklerini söylediler. Diziyi izleyenler Peri karakterini oyuncunun pek çok iyi performansı ortaya koyduğunu ve hayranlarının bir kez daha arttığını belirten yorumlar paylaştı. Özellikle Elçin Sangu'nun mimikleri ve tavırları ile Peri karakterinin hislerini çok gerçekçi bir şekilde izleyicilere aktarabildiği yönelik yorumlarla dikkat çekti.